Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Nevşehir'de park halindeki otomobil bir anda alev aldı. Olay dün akşam saatlerinde Yeni Mahalle İstiklal Caddesi Necdet Ersan Parkı yanında meydana geldi. Park halindeki 50 NC 434 plakalı otomobilden önce dumanlar sonra alevler yükseldi. Dumanları gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, polis ekipleri sevk edildi. Yanan araca önce çevrede bulunan esnaflar yangın söndürme tüpüyle müdahale etti. Olay yerine gelen Nevşehir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri de aracı söndürerek soğutma çalışması yaptı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Nevşehir'de alkollü sürücünün 4 araca çarparak durabildiği kazada ortalık savaş alanına döndü. Kaza 15 Temmuz Mahallesi Vefa Küçük Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre CEE'nin kullandığı 34 RS 3898 plakalı otomobil ile süratle seyrederken önce park halindeki 50 ACG 044, 38 AFJ 02 ve 38 AKM 611 plakalı otomobillere çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan otomobil daha sonra karşı şeritten gelen 50 ADC 412 plakalı hafif ticari araca çarparak durabildi. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü CEE tedavi altına alınırken sürücünün aday sürücü olduğu ve 2,3 promil alkollü olduğu belirlendi. Alkollü aday sürücünün ehliyetine süresiz el konulurken 6400 lirada idari para cezası uygulandı. Kaza nedeniyle kapanan cadde yolun temizlenmesinden ve araçların kaldırılmasından sonra tekrar trafiğe açıldı.
Yalandan değil ya. Kameralar var beyler. Yani şeye gerek yok.
Milyonlarca işçi, memur ve emekli maaş zamları için Ocak ayına odaklandı. Memur, memur emeklileri ve işçi emeklilerinin zam oranları 6 aylık enflasyon neticesinde belirleniyor. Ekim ayı birlikte 4 aylık enflasyon ortaya çıktı. Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında toplam enflasyon %12,6 olarak hesaplandı. Zam oranları Kasım ve Aralık enflasyonları ile birlikte kesinleşecek. Merkez Bankası Kasım ayı piyasa katılımcıları anketinin sonuçlarını açıkladı. Katılımcıların yıl sonu enflasyon beklentisi %44,11'den %44,81'e yükseldi. Kasım ayı enflasyon beklentisi %2,1, Aralık ayı ise 1,67 olarak belirlendi. Piyasa katılımcılarının Kasım ve Aralık beklentileri göz önüne alındığında 6 aylık enflasyon %16,22 olarak hesaplandı. Aralık enflasyon rakamları Ocak ayının ilk haftasında belli olacak. Piyasa katılımcıları anketindeki veriler baz alındığında yeni yıldaki emekli maaşlarına %16,22 oranında zam yapılacak. Enflasyon beklentileri üzerinden hesaplama yapıldığında memur ve memur emeklileri yıl sonunda %5,65'lik enflasyon farkına hak kazanacak. En düşük memur maaşı Temmuz ayı itibariyle 39.177 liraya çıkmıştı. Zam oranının %12 olması halinde 2025 yılında en düşük memur aylığı 43.878 liraya yükselecek. En düşük memur emekli aylığı Temmuz ayında 17.587 liraya yükselmişti. Aynı senaryonun gerçekleşmesi halinde en düşük memur emekli aylığı 19.697 liraya çıkacak. Konya'da polis minibüsü ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti. 7'si polis, 11 kişi yaralandı. Kaza saat 19 sularında Konya Karapınar yolunun 10. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 42 BZ 693 plakalı İl Emniyet Müdürlüğü'ne ait minibüs kavşaktan dönüş yapmak istediği sırada karşı yönden seyir halinde olan Fahri A idaresindeki 07 BPR 219 plakalı otomobil ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan araçları gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinde Otomobilde yolcu olarak bulunan 73 yaşındaki Sebahat Filiz hayatını kaybettiği belirlendi. Otomobilde bulunan 4 kişi, minibüste bulunan 7 polis memuru yapılan ilk müdahalelerin ardından kent merkezindeki hastanelere kaldırıldı. Olay yerindeki yapılan inceleme sonrası kazada hayatını kaybeden Sebahat Filiz'in cansız bedeni otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. Kazayla ilgili tahkikat sürüyor. Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde seyir halinde olan araçta video çekilirken domuza çarpma anı kaydedildi. Olay Çınar ilçesinin Aşağı Konak mevkisinde meydana geldi. MÖ idaresindeki araç seyir halindeyken yola çıkan domuza çarptı. Çarpma anı ise araçta yolcu olarak bulunan kişinin cep telefonu kamerasına yansıdı. Domuzun telef olduğu öğrenilirken araçta maddi hasar oluştu. Aksaray'da halı sahada futbol maçı oynayan 18 yaşındaki genç geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Olay Aksaray'ın Sağlık Köy yolu üzerinde bulunan bir halı sahada yaşandı. Edinilen bilgiye göre arkadaşlarıyla birlikte halı sahada futbol maçı oynamaya gelen Berat Karaaslan futbol maçı yaptığı esnada aniden fenalaşıp yere yığıldı. Karaaslan'ın yere yığıldığını gören arkadaşları ne olduğunu anlamadan durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen 112 acil yardım ekipleri yere yığılan Karaaslan'ı kalp krizi geçirdiğini belirledi. İlk müdahalesi sahada yapılan genç ambulansla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Berat Karaaslan burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayı anlatan halı saha yetkilisi gencin yere düşmesinin ardından hemen sağlık ekiplerinin gelerek götürdüğünü söyledi.
Arkadaşlar top oynarken bir anda yığıldığını söylediler. Yere düştüğünü söylediler. Dili boğazına kaçtı. Biz hemen ambulans aradık. Ondan sonra işte beklemeye başladık. Ambulans geldi ve müdahale etti, aldı götürdü.
İzmir'in Karabağlar ilçesinde bir kişi boşanma aşamasındaki karısını dağlık bir araziye götürüp tabancayla vurarak öldürdü. Ardından aynı silahla kendi başına ateş eden katil koca hayatına son verdi.
Olay dün 14.30 sularında Uzundere Mahallesi İzmir Çevre Yolu yan yol yakınında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre mobilyacılık yaptığı öğrenilen Hüsamettin Göktaş boşanma aşamasında olduğu ve bir süredir ayrı yaşadığı Aslıhan Göktaş'ı yol kenarındaki dağlık araziye götürdü. Burada karısının başına silah dayayan Hüsamettin Göktaş tetiği çekti ve talihsiz kadın kanlar içerisinde yere düştü. Ardından aynı silahla kendi kafasına ateş eden adam da yere yığıldı. Silah seslerini duyanların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrolde Hüsamettin Göktaş ve Aslıhan Göktaş'ın hayatını kaybettikleri belirlendi. Savcının olay yerindeki incelemesinin ardından karı kocanın cansız bedenleri İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor. Tekirdağ'ın Marmara Ereğlisi ilçesinde 15 yaşındaki Yağmur E ve Rabia Kübra Y adlı iki genç kız başlarından silahla vurulmuş halde bulundu. Çorlu Cumhuriyet Başsavcılığı ve Tekirdağ Valiliği olayın detaylarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Tekirdağ Valiliği'nin açıklamasına göre olay 15 Kasım 2024 günü saat 13 sularında Marmara Ereğlisi ilçesi Bahçeli Evler Mahallesi'nde meydana geldi. Cennet Sokak'ta bulunan bir evde Yağmur E ve Rabia Kübra Y isimli iki genç kız ateşli silahla vurulmuş halde bulundu. İhbar üzerine olay yerine intikal eden kolluk kuvvetleri evde üçüncü bir şahsın bulunmadığını tespit etti. Valilik açıklamasında olay sırasında evde sadece kızların bulunduğu ve Yağmur E'nin ailesinin işte olduğunu ifade edildi. Ailenin kızlarından haber alamayınca komşularına yönlendirerek olaydan haberdar olduğu kaydedildi. Olayın intihar hadisesi olabileceğinin de değerlendirildiği açıklaması yapıldı. Çorlu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada olay yerindeki kamera kayıtlarının incelendiği, adli muayene işlemleri ile barut artığı testlerinin yapıldığı bildirildi. İlk bulgulara göre Rabia Kübra Y'nin Yağmur E'yi silahla vurdu. Ardından da aynı silahla intihar ettiği değerlendirildi. Başsavcılık açıklamasında Yağmur E'nin arkadaşı YA ile olaydan kısa süre önce yaptığı telefon görüşmesinde yer verildi. YA'nın verdiği ifadeye göre Yağmur E, babasına ait silahı kullanarak kendisine zarar vermeyi planladığını ve bu konuda yardım etmesi için Rabia Kübra Y'yi çağıracağını söyledi. Bu ifade intihar ihtimalini güçlendiren bir diğer detay olarak açıklandı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor. Konya'nın Seydişehir ilçesinde apartmanın ikinci katından düşen 87 yaşındaki kişi hayatını kaybetti. Olay gece saatlerinde Alaylar Bir Mahallesi Nevzat Akbaş Caddesi'nde bir apartmanda meydana geldi. İddiaya göre dün hastaneden çıkan ve bir apartmanın ikinci katında bulunan oğlunun evinde kalan 87 yaşındaki Muhammed Sözal, mutfak balkonundan yere düştü. Sözal'ın evde olmadığını fark eden yakınları aşağıda hareketsiz şekilde bularak durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde Muhammed Sözal'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Sözal'ın cansız bedeni olay yerinde yapılan incelemenin ardından otopsi yapılmak üzere Seydişehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Balkondan düşerek hayatını kaybeden Sözal'ın akciğer rahatsızlığı olduğu ve Seydişehir Devlet Hastanesi'nde gördüğü tedavi sonrası dün hastaneden taburcu olduğu öğrenildi. Sevgili izleyiciler, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın kadınların katledilmediği, masumların zulme uğramadığı, hakların yenilmediği, dürüst ve adil, huzurlu bir Türkiye'ye uyanmak dileğiyle. Sağlıkla kalın.